Meraklı palyaço balığı Memo. Rengarenk mercanların arasında, büyük kırmızı bir anemonun içinde, Memo adında meraklı bir palyaço balığı yaşardı. Memo, babasıyla saklambaç oynamayı çok severdi. "Beni bulamazsın," diye kıkırdar, anemonun yumuşak dokunaçları arasına saklanırdı. Bir gün pırıl pırıl parlayan bir kelebek balığı yanlarından süzülerek geçti. "Vay canına, ne kadar da güzel," diye düşündü Memo. Babasının "Uzağa gitme" uyarısını unutup, parlak balığın peşine takıldı. Kelebek balığı bir mercanın arkasında gözden kayboldu. Memo etrafına bakındı. Her yer yabancıydı. Ne büyük kırmızı anemonu ne de babası görünüyordu. "Babacığım" diye seslendi ama kimse cevap vermedi. Biraz korkmaya başlamıştı. Gözlerinden minik baloncuklar gibi yaşlar süzülmeye başladı. Tam o sırada, bir kayanın arkasından ona doğru sallanan bir sürü kol gördü. Bu da nesiydi? Kayanın arkasından pembe, güler yüzlü bir ahtapot çıktı. "Merhaba küçük balık," dedi sekiz kolunu birden sallayarak. "Benim adım Sophie. Neden ağlıyorsun?" Memo hıçkırarak, "Ben kayboldum," dedi. "Büyük kırmızı anemon evimi bulamıyorum." Sophie, kollarından biriyle Memo'nun sırtını nazikçe okşadı. "Üzülme," dedi. "Evini bulmana yardım ederim. Belki şu taraftadır. Ya da bu tarafta." Memo ve Sophie birlikte yüzmeye başladılar. Sağa baktılar, sola baktılar ama kırmızı anemonu göremediler. Az ileride, kumların üzerinde dinlenen kocaman, yaşlı bir deniz kaplumbağası gördüler. "Sophie, bu Bilge Toga," diye fısıldadı. "O bütün mercan resifini bilir." Memo cesaretini toplayıp kaplumbağaya yaklaştı. "Affedersiniz Bay Toga," dedi. "Ben evimi kaybettim. Bana yardım edebilir misiniz?" Bilge Toga gözlerini yavaşça açtı. "Elbette, küçük palyaço balığı," dedi derin ve sakin bir sesle. "Mavi süngerlerin yanından dümdüz yüz, dans eden yosunları geç ve üç mağaranın önünden sola dön. Büyük kırmızı anemonun orada seni bekliyor olacak." "Çok teşekkür ederim Bilge Toga." "Teşekkür ederim Sophie," diye bağırdı Memo. Hızla Toga'nın tarif ettiği yolda yüzmeye başladı. Mavi süngerleri geçti, dans eden yosunların arasından süzüldü ve işte oradaydı. Babası onu endişeyle bekliyordu. Memo, babasına kocaman sarıldı ve bir daha asla tek başına uzaklara gitmeyeceğine söz verdi.